Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Rüzgarlı bir soğuk İzmir akşamından cümleten selam aleyküm. Hayırlı akşamlar. Şu Gökbey'i bir uçuralım bakalım arkadaşlar. Rüzgar da var ama. Aferin Gökbey. Aferin Gökbey. Rüzgarda sapıttı. 2-3 gündür kapalı yine kuşlarımız arkadaşlar. Yağmur, fırtına, rüzgar. Bugün de tek Gökbey'i uçuracağım çünkü diğer kuşları uçurmam arkadaşlar. Sıkıntılı hava. Uçsun bakalım bu Gökbey de. Çılgın tayfa da zaten 2-3 gündür sıkıldı içeride. Onları da açacağım birazdan arkadaşlar. Bu yavruları açmadım çünkü hata yaparlar diye korkuyorum arkadaşlar. Yavru kuş aklınızda olsun. Yavru uçarken hata yaptı mı o hatayı sürekli tekrarlar. Gökbey uçmuyor. Rüzgardan mı uçmuyor artık? Neden uçmuyor? Bir nefeslensin, bir daha kaldıracağım arkadaşlar. Bu iyice şımardı bu arkadaşlar. Çok şımardı bu. Gökbey çok şımardın ama ha. Uç artık ya. Niye uçmuyorsun sen? Hadi. Hadi git bakayım. Hadi. Hadi. O da haklı arkadaşlar. İnanın çok rüzgar var yani. Ağaçlar kıpırdamıyor diyen arkadaşlara gelsin, kıpırdıyor ağaçlar. Bunlar bizim çılgın tayfa arkadaşlar. Daha yavruları çıkmadı arkadaşlar. 2 günü kaldı galiba yavruların. 1-2 güne kadar çıkacak bunun yavruları. Eşi yatmış yine yukarı yumurtaya. Enişte. Bak yine geldi. Ya kalitenin son noktasısın biliyorum Gökbey de. Bir de uçtan. Yine geldi iniyor arkadaş ya. Kuş yok, bir şey yok. Ya arkadaş. Sirkteki güvercinler gibisin Gökbey. Uçacaksın abi. 3 dakikada 2 kere indi arkadaşlar. Nasıl bir kabiliyetli kuşsun bilmiyorum ama.
Asil bir kuş maşallah la kuvvete illa billah. Ama bir türlü uçmuyor. Ben uçururum şimdi ya. Şuradan bir tane, iki tane düz uçan yavru kuşlardan. Haydi. Ha, şimdi uçacak onlar arkadaşlar. Bir tane daha var orada kırmızı boncuklu olacak. Bir tane daha düz, düz uçan. Ama bir görebilsem. Ha. Ha, bu onlar uçurur şimdi işte arkadaşlar. Bu Gökbey'i uçurur bunlar. <coughs> Başka çarem kalmadı ya. Üçüncü kez kaldırıyorum. Bir dakika uçuyor iniyor. Bir dakika uçuyor iniyor. Hem yavruların kanatları açılır rüzgarda. Teki uçacak kuş. Üç tane, iki tane kuş da uçuyor işte. Bakın uçuyor. Ha gerçi tamam rüzgar da çok. O da haklı da. Ama biraz uç ya. Şimdi bunlar da inerse bunları kaldırmam. Emeğe saygı lütfen arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Şimdi o taraftan gelemiyorlar bu tarafa. Rüzgar o tarafa doğru esiyor. Ah, aferin size bakayım. Aferin size. Gökbey efendi. Uçmayacağım, uçmayacağım. Ne uçmayacağım ben? Uçacaksın abi. Uçacak abi, uçacak. Yavrular onu yukarı çekecek. Yavrular zaten yeni yeni dönen yavrular arkadaşlar. Bunlar oyunlu kuş değil yani daha yavrular. Tam oyunlu olsa uçurmam. Bak bulutu, aksunguru bunları uçurmuyorum. Niye? Oyunlu kuş Allah korusun bir hata yapar. Bir yere kondu mu işimiz bitti. Sizin de aklınızda olsun. Düz uçan kuş bunlar daha yavrular. Bak çeviriyor. Çevirmeye çalışıyor. Hem kanatları açılsın, kuvvetlensin. Hem de Gökbey'i uçursunlar ve Gökbey de takla çeviriyor işte. Yat yat nereye kadar Gökbey? Yat yat nereye kadar? Uçacak işte böyle arkadaşlar. Başka çaresi yok.
Bu kuş beni çıldırttı ya. Hadi diyorum yavruya kusana kadar beklesin. Bakın gelecek şimdi yine inmeye kalkacak. Ama onlar uçuruyor. Bak bunlar çeviriyor taklayı. Bunlar taklayı çeviriyor. Rüzgar yok diyenlere gelsin arkadaşlar. Ağaçları göstereyim bari, öyle diyorlar. Ya rüzgar yalan söylüyor diyorlar bu adam. Rüzgar yok. Nasıl yok işte var. Kuşlardan belli zaten, atıyor sağa sola kuşları. <coughs> Bizde yalan yok. Aferin lan Gökbey. Aferin. Bazı yorumlarda da bu kuşa yavru diyorlar arkadaşlar. Bu solda içeri giden dişiye, buna yavru diyorlar. Beni üzüyorlar. Öyle bir dünya yok. Bakın ana baba yavru onlar. Bu erkek bu dişiye kusuyor. Dişi de yavruya kusuyor. Bu kuşa diyorlar ki bu da yavrumuş. Allah Allah, ne göz var size ya. Ne göz var maşallah. Bu kadar büyük yavru mu olur? Bakın. Aferin Gökbey. Harbiden rüzgar çok var arkadaşlar. Videodan da gelir sesi de. Haydi. Ulan Gökbey. Şimdi ben buraya kuş açayım arkadaşlar. Yoksa bu kuşlar bakın Gökbey'e direkt yerde.
Yavru zor iniyor yere arkadaşlar, şu yavru. Kuyrukları tamamlanmamış daha onun. Bunlar hep uçan yavrular işte arkadaşlar. Bakın bakın dişiye bakın. İnemiyor dişi yere, inemiyor dişi. Dişi yere zor iniyor. Bu erkek. Bakın şu dişi zor iniyor. Bakın bakın bisiklet sürüyor ayaklarına, bisiklet. Bisikletçi dişi. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. İn aşağıya biraz gez. Kumru be git be. Kumru. Bunlar çılgın arkadaşlar. Bunlar çok çılgın be. Maşallah la kuvvete illa billah. Duramaz orada da. Bakın duramıyor orada da. İnmeye korkar. Ha yavru. Hadi kızım sen yaparsın. Kumrumuz bile var yani. Allah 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 Allah. Ah ulan be. Ah ulan be. Gel buraya be. Hiç kalkmasın istemediğim kuş kalktı, görüyor musunuz arkadaşlar? Gel oğlum in aşağıya. Gel. Ah oğlum be. Ah oğlum be. Ah oğlum be. Gel babam, gel babacım. Gel babacım in aşağıya, rüzgar var gel. Gel babacım in aşağıya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun, kalkıyorsun kendi kendine?
Bu kanatsız kuş arkadaş ya. Kanatsız kuş kalkamıyor, görüyor musunuz? İnemiyor. Kanatsız. Bunları kapatalım arkadaşlar. Daha çılgın tayfayı açacağız. Ne yağmur yağmış o. Ne yağmur yağmış. Bakın arkadaşlar, bu yemin kilosu 18 lira. 18 TL bu yemin kilosu. O hangi kuş ya bilmiyorum da. Ha, o mavi erkek o. O mavi boncuklu erkek. Haydi. Terbiyeli kuşlar. Haydi. Haydi görsünler terbiyeli kuşları. Bakın arkadaşlar. Kuşlar böyle olacak. Yemi koyacaksınız, kümes diyeceğiniz girecekler. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.